Selamünaleyküm. Günlük merhaba. sekizinci gün bugün. Ee, bugün neler yaptım? Bugün geometri, A Y T matematikten ikinci dereceden denklemler bitti sayılır. Birkaç test kaldı. Onun dışında biyolojiden mayozlu mayoz bölünme vardı. Ama onda da bir iki test kaldı da artık onlar da çerez niyetine yutarız inşallah. İşte şu, e, defterin arkasına yapamadığım soruları yazıyorum. T Y T matematikten biraz biriktirdim. Onu da dershane hocalara sorarım. Diğer şeyleri de hallettik. Bunları sordum hep. Aslında bir taraftan da iyi oluyor. Eğer sizin de böyle bir şeyiniz varsa yapabilirsiniz. Görevde şunları tam tamamlamadım diye tik atmak istemedim. Atom ve periyot. Aa, bak ben bunu unutmuştum. Şu atom periyota bir türlü başlayamadım. Sanki böyle üz-, bir engel var. Bir engel var ve ben ona ulaşamıyorum. İki gündür ona ulaşamıyorum ben. Neyse. Artık <laughs> yarın. <laughs> Yarın inşallah o da olur. Ee, eğer yarına çıkarsak o da olur. Bir anda niye böyle bir karamsarlık duydum lan ben? Neyse. Ömrümüz yettiğince. Ya ne diyorum oğlum ben ya? İşte arkadaşlar, e, bugün de programımı yapıp yatmayı düşünüyorum. Çünkü uykum var. Çok yorgunum. Bir de halı saha maçına gittim. Bugün halı saha yapıyoruz haftada bir. Ama biraz daha ara vereceğim. Öyle gerekiyor çünkü. Bugün var ya böyle bir uykum geliyor ki. Aslında sabah değil de öğlen saat iki buçuk üç arası bir uyku bastırdı beni. Matematiği çözüyorum. Bu ikinci dereceden denklemleri çözüyordum. O sırada böyle x'ler böyle havada uçuşuyordu diyormuşum. Şaka lan şaka, öyle şey olur mu? Uykum geliyordu işte. Öyle arkadaşlar. Bunları yaptım. Hadi. Allah'a emanet. Görüşürüz.